Bir kere dört, dört. Dört kere dört, on altı. On çarpı dört, kırk. İki kere dört, sekiz. Dokuz kere dört, otuz altı. Altı kere dört, yirmi dört. Sekiz kere dört, otuz iki. Üç kere dört, on iki. Sıfır kere dört, sıfır. On bir kere dört, kırk dört. Beş kere dört, yirmi.
üç, üç kere dört on iki. On bir kere dört kırk dört. dört kere dört on altı. dört, dört kere iki sekiz. dört kere bir dört. yedi kere dört yirmi sekiz. altı kere dört yirmi dört. on kere dört kırk.
On kere dört kırk. Bir kere dört
dokuz kere dört otuz altı. sıfır kere dört sıfır. beş kere dört yirmi. sekiz kere dört otuz.
yirmi dört.
altı kere dört yirmi dört. on altı. dört kere dört on altı. sıfır. sıfır kere dört sıfır. sekiz. iki kere dört sekiz. kırk dört. on bir kere dört kırk dört. kırk. on kere dört kırk. yirmi sekiz. yedi kere dört yirmi sekiz. dört. bir kere dört dört. on sekiz. sekiz kere dört otuz iki. beş kere dört yirmi. üç kere dört on iki.
İki yüz yedi sekiz. Dokuz on dört dört iki. Üç on dört iki. Altı. Altı tane dört yirmi dört. İki tane dört sekiz. Sekiz tane dört otuz iki. Sıfır tane dört sıfır. Üç tane dört on iki. On bir tane dört kırk dört. Dört tane, beş tane dört yirmi. Yedi tane dört yirmi sekiz. On tane dört kırk.